Bu çok lezzetli ve yumuşak olur. Şimdi bu ip tarafına geçtikçe sertleşir. İpi de onun için buraya takarız.
Demek ki pastırma alırken görebiliyorsanız ipli kısmından değil, yetişebiliyorsunuz en baş kısmından alacaksınız pastırmayı.
Evet. Aşağısından alacağız.
Peki içinde öyle siniri miniri falanı filanı oluyor bazen.
Onları gittikçe yani çemene hazır olmaya gelene kadar ayıtlamaya çalışıyoruz yani.
Kendi kendine pastırma yapılır mı mesela evde?
Yapılır da bilen yapar, herkes yapamaz.
Havanı sevsinler.
Evet.
Evde yapıyor musun sen yengeye?
Yapıyorum tabii.
Yapıyorsun.
Evet.
Yemek memek yapıyor mu yengeye evde?
Hayır, yemek yapmam.
Bugüne kadar en büyük sıkıntılardan, en büyük sorulardan biriydi. Özellikle Kurban Bayramı'nı zehir eden soruna programımız bir son verecek. Kurban nasıl kesilir? Nasıl kesilir ustam?
Kurban ayakları bağlanır güzelce.
Ya sen hakikaten ciddiye aldın ya <laughs> ustam ya. Ve farklı bir giriş yapayım dedim ben Hüseyin ustam.
Nasıl? Mesela.
Efendim bastırma nasıl kesilir? Hadi ondan şahsım adına söylüyorum, bana ne? Kayseri bastırması nasıl yenir? Şimdi ben onu göstereceğim. Siz de diyeceksiniz ki gittiğin her yerde... Evet, evet. Ama Kayseri'ye kadar da gelmişken, Kayseri pastırmasını da bulmuşken yemeden gitmek, ya kusura bakmayın, ne bana yakışır ne de bir başka arkadaş. Yeter bile eyledim daha Hüseyin abi. Toplumsal hizmet bilincini kendisine düstur edinen Şoray Uzun Yolda programının bir takım hizmetleri vardır. Bu hizmetlerin en önde gelenlerinden bir tanesi de gıda maddeleri nasıl tüketilir? Kayseri pastırması nasıl yenir? Efendim, Kayseri pastırmasını şöyle bir dilim olacak şekilde. Arzu edenler bunu 2 dilim, 3 dilim, hatta abartanlar 3-4 dilim. Efendime söyleyeyim yuh kategorisindeki sevgili izleyicilerimizden bazıları 10 dilim, 15 dilim hiç önemli değil. Biz örnek olsun, kusura bakma salyalarımı siliyorum.
Tabii tabii.
Bir dilim alınır. Mümkünse iki parmağınızı birleştirmek suretiyle, hatta üç parmak da olabilir. Elinize yapışan çemenlerin hiçbir hükmü yoktur. Şimdi burada bu kısma kadar teorisi bu. Bundan sonrası tamamen sizin kreatif kişiliğinize kalmış. Arzu ederseniz bunu şöyle Erol Taş misali, arzu ederseniz kibarca, arzu ederseniz yandan, arzu ederseniz diğer yandan 90 derece, 45 derece, 30 derece, hiçbir önemi yoktur. Asıl olan bunun bir an önce ağza atılmasıdır.
Kayseri'de Erciyes Dağı'nın eteklerindeyiz. Kayseri'ye ineceğiz buradan. Dağı aştıktan sonra. Da ben acık tırsıyorum. Tamam hani aşağısı Kayseri, merkez falan filan ama sonuçta burası bir dağ. Dağın başı. Sesim yankı bile yapıyor. Ha! Ha ha ha! Ha! Abi, bir şey olmasın. Hani insan acık tırsıyor. Böyle ıssız yerlerde ne bileyim kurtu var, kuşu var, kuzgunu var, akbabası var, sırtlanı var. Çıkacak bir gün yabani bir hayvan diye kayanın arkasından. Göreceğiz biz de. Dağda bayırda yalnız dolaşmak ne demekmiş. Allah muhafaza. Kar kaplanı bile var yani. Anadolu'da. Çıkar mı kar bir yerden? Neyse korktuğumu belli etmeyeyim. Neydi en büyük düstur? Korktuğunu belli etmeyeceksin. Eğer korktuğunu belli etmezsen bir şey olmaz. Farz-ı mesal burada yürüyorsun. Karşına her türlü şey çıkabilir. Çıkar, çıkabilir. Ama korktuğunu belli etmezsen ondan daha güçlü, daha cesaretli olduğunu o hissederse sana hiçbir şey yapmaz. Ne demiş atalarımız? Korkma demişler. Ya. Ne oldu? Ne oldu? Korktuk. Halbuki korkmamamız. <laughs> Yok canım, olur mu öyle? Karların ortasında insan görünümünde üstü insana benziyor. Altını göremedim bile, o kadar. Tırstım, bakamadım ki. Sanki yaşlı bir yaratık ama nasıl bir şey onu da bilmiyorum ki ben. Vallahi orada. Orada bak. Yabani hayatını insana benziyor ama. Yok canım. İnsan deli olması lazım. Karda kışta karlar. Sesi ses gerçek. Dur oğlum, sakin ol, sakin. İşte Toros. Ya Toros diyorum. Kar kaplanı. Aslında bunların nesli tükenmişti. Ben öyle hatırlıyorum. Kar kaplanı diye kaplan var. Sibirya'da bile. Sesi inanın tüylerinizi diken diken ediyor. Korkuyorsunuz biraz. Allah'ım sen yardım et ya. Hayatımın röportajı olacak bu. Kar kaplanını Erciyes'in eteklerinde bulduk. Az sonra falan filan değil. Hemen olması lazım da. Yusuf'u ne yapacağız? Yusuf. Yusuf geldi gene. Şimdi ürkütmeden gidelim. Belgesel tadı vermeye çalışalım.
The Snow Tiger living in the Kayseri around the Erciyes Mountain, and we maybe go to near the snow tiger. We want to talk to him. Try again. Here we go. Usulca bir yaklaşalım, ürkütmeden, ürkütmeden. İlginç laflar ediyor. Yaklaş koçum yaklaş gibi hani sempatik bir şeyler. <laughs> Dur, onunla iletişim kurmaya çalışacağız. Bize kar topu attığına göre herhalde bu sempatik bir şey. <laughs> Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet.
Üşümüş gibisiniz.
Efendim?
Üşümüşsünüz.
Dayı ben donuyorum.
Donuyor musun?
Donuyorum.
Ben yanıyorum ya, ben yanıyorum.
Yanıyorsun.
Yanıyorum olsun.
Allah yardım etsin.
Duman çıkıyor, duman çıkıyor ya. Teşekkür ederim.
Tabii biraz, tabii biraz sıcak, sıcak.
Hava çok sıcak.
Ilıman ya, ılıman hakikaten.
Ilıman, evet, ılıman.
Bakma biz alışık olmadığımızdan kelli demek ki.
Bu işte Erciyes'in eteğinde yaşamanın vermiş olduğu temiz havanın gıdasıdır. Enerjisidir.
İsim?
İsim Nazım Pehlivan.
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 Soy ismine Masayala. Soy ismi gibi yani.
Yaş 65. Hani derler ya, yaş 60 iş bitmiş. Yalan.
Hikaye.
Hikaye o. Esas 60'ından sonra insan ikinci baharını yaşıyor.
Peki bu ikinci barda Nazım Bey 65 yaşında maşallah. Donmuyorsunuz mu böyle?
Yok, bak basana su ter akıyor, su akıyor vücutundan, sürdükçe su akıyor.
Güzel dayım benim.
Su akıyor.
Üzerine kar sürersen tabii ter akar yani.
Vücudun sıcağı.
Nedir? Niye böyle yani boş?
Ha niye böyle şimdi?
Ha niye? Niye? Niye?
Şimdi niye?
Niye? Heh.
Sabahları erken kalkacaksın. Yürüyüş yapacaksın. O sabahın esen seher yeli vücuta değecek. Yüzdeki kırışıkları gerdirecek. Hani bir nevi salonlara gidip de bayanlar masaj yaptırıyorlar, çektiriyorlar ya. İşte onu da Allah'ın vermiş olduğu esenlikten alacaksın. Pekmez. Tabii gıdalarla besleneceksin. Dinç kalacaksın. Bu bizim Hisarcık'ta böyledir.
Dayım benim.
Ben bunu çoktan beri yaparım şuraya. Bu
Kaç yıldır böyle bir kar kaplanı durumu var?
30 yıldır var.
30 yıldır soyunuk böyle kışın.
Evet, sonra kışın kayak sporu yaparım.
Ha yazın ne yapıyorsun hani karda pişmediğine göre, piştiğine göre?
Yazın denizde yüzerim. Erciyes'te kamp kurarım. Bir ay Erciyes'te kalırım. Güneş banyosu yaparım orada. Sabahları aynen yürüyüş, ondan sonra güneş banyosu.
Karda.
Kar da olsa güneş de olsa fark etmez. Zaten iki sefer Erciyes'e çıkmışlığım var. Erciyes'te şimdi büyük bir şeyin olduğunu biliyor muydunuz siz? Bir mağaranın olduğunu duydunuz mu?
Yo, ama böyle ben konuştukça anne var mı? Hanım var mı?
Hanım var canım.
O ne yapıyor? Ne diyor?
Hanım var. O bir şey demez. Ne diyecek ya?
Bey delirdin mi melirdin mi?
Yok hayır bir şey onu yaptır. Genç kalmak için yaptır.
Bir saniye tutabilir misin elini? Genç kalmak için.
Tabii genç kalmak için yaptır. Mesela cebimde ne yaparım ben? Kuru üzüm taşırım. Kuru üzüm ceviz için.
Kuru üzüm, ceviz içi ve pekmez.
Ceviz için pekmez diyeceksin tamam.
Olay tamam yani.
Erciyes'i mesela çıktığımda bir anımızı anlatabilirim.
Buyurun.
Gece saat 2:30 Erciyes'in orada beden terbiyesinin kayak tesisleri var. Biz oradan yürüyüşe başladık. Saat 5'te Erciyes'in eteğine var. Has soyun şöyle ya görüyor ya.
Oh be.
Oh!
Oh kent. Ya!
Yanıyor.
Ya! Ben iyiyim böyle ya.
Ben çıkayım bu işte.
Ne çıkacağım bu işte? Ben iyiyim böyle, rahatım. Sırtımı sobaya vermişim. Kışın kışın Mart, kışın kedi gibi.
Buyurun buyurun.
Sarı kedi gibi. Rahatım ben anacığım. Buyurun.
Üşüdünüz, üşüdünüz dışarıda.
Üşüdüm acık ya anacığım ya. Arabaşı. Bunu Yozgat'ta yaparlar.
Bizim Kayseri'de de meşhur bu.
Yozgat'ta daha meşhur diyorlar.
Yok, Kayseri'de daha meşhur.
Yozgatlılar biz daha iyi yaparız diyorlar.
Biz daha iyi yapıyoruz. Yiyin görün.
Konyalılar da diyorlar ki Konya'nın bazı yerlerinde esas biz daha iyi yapıyoruz. Çünkü aslı Yozgat'tıdır ama sonra Konya almıştır diyorlar. Siz mantıcı değil misiniz? Ne işiniz var arabaşıyla?
Ya mantıyı da daha sonra yaparız. Belki yemişsinizdir, daha yaparız.
Kayseri'ye gelince mantı yedin mi diye mi soruyor?
Mantımız da güzel olur. Mantımız da güzel olur tabii.
Günde 3 öğün mantı yiyorum ben. Arabaşıyla ne alakası var Kayseri'nin annem? Yozgat işi değil midir bu?
Ya bilmiyorum ben, orada mı yapıldı, burada mı yapıldı? Ana yeri de burada daha iyi yapılıyor.
En iyi arabaşını siz mi yapıyorsunuz yani?
En iyi arabasını biz yapıyoruz.
Kayseri Hisarcıklılar mı yapar yani bunu?
Hisarcıklar yapıyor.
Bu arabaşı nasıl yapılıyor anne?
Arabaşı tavuk, un, baharatı bol olur çorbasında. Unu çiğ undan oluyor hamuru. O birini kavurarak yapıyor ununu.
Bu un mu şimdi?
Un.
Unu nasıl bu hale getiriyorsun?
Unla suda pişiriyoruz unu.
Suda un pişiriyorsun.
Pişiriyoruz. Sadece un. Başka hiç tavuk çorbası.
İçindeki bildiğimiz şey mi o? Tavuk çorbası mı?
Onda da var un. O da unla yapılıyor.
Adam mı çok seviyor bunu da yaptırıyor sana?
Sevmese, sevmese bu şeyi tertibatı düzenlemez.
Böyle hafif şişim gülündüğüne göre adam bu. İsim nedir?
Adam çok sever.
İbrahim Deker, emekli öğretmen.
Bu bizim aile toplantılarımızda aileyi bir araya getirmek için özellikle yaptığımız,
Lan arabaşı olmayınca aile bir araya gelmiyor mu yani?
işte gelirse de özelliği bunu gerektiriyor. Ya tel teli dediğimiz İzmit'in pişmaniyesini biz elden yaparız veyahut da böyle arabaşı yapar, aileyi bir araya, ailenin büyükleri
Yapar yapaz diye hava atma bana hocam. Yapan yenge.
yaptırırız, yaptırırız.
Oh.
Biz Şoray Bey, biz Anadolu erkeğiz.
Şimdi bak öyle. Sayın hocam, sayın hocam, sayın hocam.
Biz Anadolu erkeğiz. Yap dedikten sonra yapılır.
Sayın hocam, sayın hocam.
Buyurun Şoray Bey.
Bak şimdi sesler yükseldi. Tansiyonu yükseltmeyelim sayın hocam.
Evet, evet.
Ne demek Anadolu erkeğiz yaptırırız.
Evet, Anadolu erkeğiz.
Rica edersin. Eşinin bir manisi yoksa yapar. Öyle yap diye buyur edecek halimiz yok.
Efendim, itiraz olmaz bizde.
Hadi. Olmaz mı annem?
Genelde misafir için yapılıyor.
Genelde misafirin hatırına.
Genelde misafir için, evet.
Yoksa adam emretti diye değil yani.
Evet. Evet, evet. Misafirlerimiz sevdiği için yapıyoruz.
Şimdi hocam sen misafir hatırıyla maçoluğu karıştırma bence.
Evet.
Misafirin hatırı için annem yapmış.
Şimdi
Öyle buyruk verildi bilmem ne emir geldi diye değil yani.
bizde emirden ziyade karşılıklı anlayışlıdır.
Şöyle hafiften ha.
Ben
<laughs> Hafiften hafiften. Rüzgar şuradan esti. Şu dümeni bir kıralım. Yelkeni öbür taraftan şişirelim. Yine sen bilirsin yani.
şimdi Şoray Bey ne kadar da böyle alttan da şey yapsak, sizin dediğiniz gibi olsak olamıyoruz, yapamıyoruz. Öyle alışmışız.
Ya bizim köyün erkekleri tüm sert olur. Bunlar kendilerini öyle gösteriyorlar.
Öyleler mi öyle mi gösteriyorlar?
Öyleler, öyleler, öyleler. Öyleler.
Peki sen memnun musun bu sertlikten?
Ya memnun olmasan ne yapacağım?
Mecburiyetten böyle hani.
Mecburiyette.
Yok sen Anadolu erkeğiyiz. Höt zöt. O biraz şeyde hanımın mecburiyetinden. Bunu da kullanmamak lazım sayın hocam.
Şimdi artık bunlar bu yaştan sonra Şoray Bey bu yaştan sonra
Yani merak etme, rica etsen de yapar. O zaman da sayar, hiç merak etme sen.
değiştiremem ki.
Neyi değiştireceksin?
Ahlakımı değiştiremem ki.
Ya bu ahlaksızlık değil ki, eşinden bir şey rica edeceksin ya.
Hayır tamam da yani alışmışız. Yap yap bitti.
Buyur. Allah'ım işte yani. Bak. Hıs, tatlı dili gördün mü? Yılanı getiriyor. Hıs, hıs, hıs. Biron, biron.
Önce kendimi tanıtayım.
Lütfen.
İsmim Kemal Koca. Eski meslek hoca. Çayca gider gelir suca.
Göklerde parlar karanlık gecelerde bir ay. Benim adımı da sorarsan Şoray.
Maşallah, maşallah.
Siz görücü usulü mü oldu sizin?
Görücü usulü oldu.
Annem otur sen. Otur gene.
Otur otur gel ya otur. Çok.
Fırsat bulsam
Allah Allah.
Fırsat bulsan kaçacağım.
kaçacağım.
Yani iyi dayanmışsın gene yani.
Şimdi biz 1970'li yıllarda görücü usulüyle evlendik.
Peki ilk evlendiğinizde ya da ilk gördüğünüzde yine bana bak ben biraz sert adamımdır falan mı dediniz yoksa adın ne falan mı dediniz?
Evet. Hayır efendim. Hayır efendim.
Başta kibar mıydı annem?
Biz
Hayır, hayır, hayır.
Hiç kibar değildi.
Hiç kibarlık yoktu.
9 ay nişanlı kaldık. 9 ay bir araya da gelmedik. 9 ay bizi birbirimize göstermediler. 9 ay.
Evlendiniz.
9 aydan sonra evlendik.
O zaman mı gördünüz?
Evlendik. Evlendiğimizden güne bugüne kadar işte 35-36 yıllık evliyiz.
Peki annem böyle evlilik yıl dönümleridir, doğum günleridir falan anne size bir çiçek alsa,
Hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Memnun oluruz.
bir gün bir çiçekle gelse
Şaşırmış bu derim.
şaşırmış bu dedi. Bir çiçek var mı acaba buralarda? Var.
Çiçek, çiçek.
Peki 70'li senelerden beri alalım. 70'li senelerden beri eksik kalan bir şey var. 71'den beri eksik kalan bir şey var.
71'de evlendik.
Eşine bir ver bakalım. Nasıl vereceğim, ne diyeceğim bilmiyorum ama. Hanımefendi mi?
Hanımefendi öyle ne diyeyim?
Ne bileyim eşim, sayın eşim, hanımcığım.
Hanımcığım, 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 evlilik yıl dönümümüz kutlu olsun.
Nasıl yakışmıyor? Dur dur prova yapacağız gel. Nasıl ağzında iğreti da hiç söylemediğin için. Şöyle olabilir mi acaba? Bir tane.
Evet.
Bu sana olan muhabbetimin, sevgimin bir nişanesi olarak kabul edersen çok memnun olurum hanım. Bunca yıldır kahrımı çektin. Allah senden razı olsun. Bir tanemle bir başla bakalım dayı.
Hanımcığım, evlilik yıl dönümümüz olarak bunu sana, evlilik yıl dönümümüz yok.
Nerede evlilik yıl dönümün dayı? Bugün evlilik yıl.
Ekim ki aşağı evlilik sayılır.
Üzerinden geçmiş bir ay.
Gecikmeli, gecikmeli olarak, gecikmeli olarak.
Olsun, olsun. Ona da razıyız. Ona da razı. Başla, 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 başla.
Hanımefendi, hanımcığım, <laughs> evlilik bir tanem benim, <laughs> aşkım benim, <laughs> öyle.
Ya bir tanem de dayı ya. Oh! Bak, geliyor arkası.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Aşkım benim.
36. yıl dönümümüz. 36. yıl dönümü.
İyi çiçek mi bu?
<laughs> Evlilik.
İlk çiçek, evet.
Şimdi arabaşı mı yiyorsun? Tabii tabii tabii. Yaşa be dayı be. Efendim arabaşı nasıl yenir? Üstadım. Ha, bilmeyenler için dikkat. Böyle duyarsınız arabaşını, arabaşı yemeye gidelim dersiniz. Bir, orada Arap yok. Bir. İki, arabaşı yemek kolay bir şey değil. Hani öyle gideyim yemek vardır işte ne bileyim kebap yer gibi öyle bir şey değil. Yemenin usulleri var ama uzmanı anlatacak.
Arabaşı yemenin en büyük usulü çiğnemeden yutmak.
Ya çiğnemeden deyince de anladık biz dayı da çiğnemeden.
Çiğnemeden. <laughs> Çiğnemeden. Ağzımızın kıraatini bozmayalım değil mi?
Sanıyorum arabaşının haricinde çiğnemeden yenen bir başka yemek yok.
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 Özelliği bu.
Bunu çiğnersek ne olur?
Çiğnediği zaman bulantı yapar.
Yiyemezsin ayrıca da.
Yiyemeyiz, bulantı yapar.
Arabaşını ağzınıza attınız. Çiğnerseniz yandınız. Şişer o, büyür böyle.
Büyür. Yutulamayacak bir hale lap.
Lapa olur. Çıkar başımızda. Evet.
Arabaşı aslında yenmez.
Yenmez, yutulur.
Yani araba...
Büyüklerin sözü daima tutulur.
Salladın gene fersah fersah. Devamını getireceğim İnşallah. Arabaşını yemeye başla da görsün şu ahali.
Çekerek Bismillah.
Desin sana maşallah. Hadi başla çekerek bismillah. Bak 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 bak.
Ya Allah, Bismillah.
Şimdi bunun bir diğer özelliği, kim hamuru çorbaya bırakırsa ertesi gün veyahut da ikinci defa onu yapması gerekir.
Allahu Ekber.
Cezasını ödeyecek.
Cezasını çekecek.
Cezası var.
Tabii.
Şu çorbanın içerisinde hamur kalmayacak.
Kefaret.
Bırakmayacak.
Kefaret.
Kaşıktan bırakmayacak. Kaşıktan bırakmayacak. Alacak. Çorbanın içine batıracak ve kaşıktan hamuru bırakmayacak. Bırakırsa cezalıdır.
Hadi buyurun.
Buyurun bismillah.
Hadi bismillah ya Allah.
Bismillah ya Allah. Hadi bakalım hadi.
Daha önceki arabaşı yeme denemelerimiz, yeme girişimlerimiz esnasında iki kez boğulma tehlikesi geçiren bu fakir yine de deneyecek.
Hiç korkma. Hiç korkma yavrum.
Arabaşını aldınız.
Evet.
Şimdi sivri tarafı, yutulacak kısmı ağza gelecek şekilde üçgen bölümü. Bunu böyle yutamaz. Mümkün değil, mümkün değil. Çorbaya ki içine değdirmemeye, içine kaçırmamaya çalışacağız.
Su verin, su verin. Çabuk su yetiştirin.
İman gücüne vuruyor mu sırtına?
Üçüncü denemede de başarısız olduk. Kayseri turumuz devam ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.